Bismillahirrahmanirrahim. وَقَرْنَ فِي بُيُوتِكُنَّ وَلَا تَبَرَّجْنَ تَبَرُّجَ الْجَاهِلِيَّةِ الْأُولَى وَأَقِمْنَ الصَّلَاةَ وَآتِينَ الزَّكَاةَ وَأَطِعْنَ اللَّهَ وَرَسُولَهُ. إِنَّمَا يُرِيدُ اللّٰهُ لِيُذْهِبَ عَنْكُمُ الرِّجْسَ أَهْلَ الْبَيْتِ وَيُطَهِّرَكُمْ تَطْهِيرًا.
Değerli hanım kardeşim, seni yaratan, seni yaşatan, sahip olduğun bütün güzellikleri sana bahşeden Yüce Rabbin seni seviyor. Seni kem gözlerden, kötü bakışlardan, kötü insanların kalbinde taşımasından hoşlanmıyor ve dışarı çıktığın zaman tesettürüne riayet etmeni sana emrediyor. Elbette ki bunun karşılığında ciddi mükafat verdiğini de ifade ediyor. Değerli kardeşim, okuduğum bu ayeti kerime Ahzab suresinin 33. ayeti kerimesi. Yüce Rabbimiz bu ayeti kerimede hem sana hem de Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellemin hanımlarına, yani annelerimize hitaben buyuruyor ki: Ve karne fi buyutikunne, evinizde karar kılın. Sizin asıl yeriniz eviniz ve çocuklarınızı terbiye etmenizdir. Ama evde hapis kalamazsınız. Öyle bir durum yok. Dışarı çıkmanız gerekebilir elbette ki. Ama dışarı çıkarken de وَلَا تَبَرَّجْنَ تَبَرُّجَ الْجَاهِلِيَّةِ الْاُولَى. Önceki cahiliye dönemindeki kadınların yaptığı gibi teberrüc etmeyin. Teberrüc kelimesi burç kelimesinden gelir. Burç, yüksek kuleler, yüksek binalar demektir. Aynı zamanda ihtişamlı saraylar demektir. İhtişamlı saraylar ve gökdelenler haliyle ben buradayım, bana bakın demiş oluyor. Niye? Her taraftan görünüyor. İşte Allah Celle Celaluhu sana buyuruyor ki, ey benim sevgili hanım kulum, dışarı çıkarken adeta o burç gibi, o kule gibi bana bakın dercesine kılık kıyafet giyinme. Dikkat çekecek şekilde dışarı çıkma, sen Müslümansın, vakarınla beraber dışarı çık diye Allahü Teala sana emrediyor. Dolayısıyla teberrüç dediğimiz şey açılmak, saçılmak, açık saçık bir vaziyette dışarı çıkmaktır. Teberrüç Başına topuz yapmaktır. Teberrüc konuşurken cazibeli konuşmaktır. Teberrüc koku sürünmektir. Teberrüc ses çıkaran, buraya bak dercesine ses çıkaran topuklu ayakkabı giymektir. Teberrüc süslü ve dar kıyafetler giyip bana bakın, benim güzelliğimi görün dercesine hareket etmektir. Evet değerli hanım kardeşim, Allahü Teala bu şekilde dışarı çıkmamızı istemiyoruz. Zaten sahip olduğumuz güzellik, her şeyimiz Allah'tan, sahibi Allah'sa o zaman imtihan gereği böyle çıkmayacaksın diyorsa hiç kimse bizi görmese de çıkmamamız lazım. Biz evimizde eşimize karşı en süslü, en cazibeli elbiselerimizi, kıyafetlerimizi giyelim. Mahremlerimizin yanında süslü elbiselerimizi giyelim. Bunda problem yok. Ama dışarı çıkarken namahremin olduğu yerde kıyafetimize, giyinmemize, kuşanmamıza son derece özen gösterelim. Bakın ayetin ifadesi فَيَطْمَعَ الَّذ۪ي ف۪ي قَلْبِهِ مَرَضٌ. Kalbinde kötü düşünce taşıyan, hastalık taşıyan adamlar var. Size meylederler. Sizin hakkınızda kötü şeyler düşünürler. Sizi hayallerine, o pis hayallerine koyarlar. Öyle olmasın. Siz dışarı çıktığınız zaman Müslüman kişiliğinizle, cazibenizle değil, Müslüman kişiliğinizle çıkın diye Allahü Teala Hazretleri emrediyor. Rabbim size çok büyük mükafat versin. Özellikle sıcağın olduğu bir zamanda tesettüre riayet ediyorsunuz ya, sadece Allah emretti diye. Mevla sizi cehennem ateşinden koruyacaktır. Bunda hiç şüpheniz olmasın. Bazen çok daraldığınız olabilir. Şu ayeti kerimeyi unutmayın. Kul nâru cehenneme eşeddu harra. Cehennemin ateşi harama düştüğümüz zaman bizi yakacak ateş daha şiddetlidir diyelim. Onun için tesettürümüz çok güzel olsun. En güzel tesettür çarşaftır değerli kardeşim. Bunu size tavsiye ederim. Ve benim tesettürle alakalı daha geniş yaptığım bir vaaz var. Şu bölümü tıklayarak inşallah onu da izlersiniz. Aynı zamanda hanımlara özel videoları da bu bölümden takip edebilirsiniz. Bu videoyu diğer hanım kardeşlerimize paylaşırsanız inşallah onlar için de faydalı olacağını ümit ediyoruz.